Diyor ki, ümmetin en şereflileri hafızlardır. Hafızı Kur'an olanların da hafızı yani koruyucusu Kur'an'dır. Karşılıklı bir koruma vardır. Nasıl ki hafızlarımız Kur'an'ı hıfzederek koruyorlarsa, Kur'an da onları koruyor. İnşallah Kur'an hafızlarımızı koruduğu gibi milletimizi de koruyacaktır inşallah. Bütün insanlığı, bütün İslam alemini koruyacaktır Kur'an-ı Kerim. Evet, bugün Miraç gününü yaşıyoruz. Kur'an Miraç'ta da inmeye devam etti. Miraç'ta Kur'an'dan öyle bir bölüm indirildi ki onu biz her gün yatsı namazlarından sonra okuyoruz ve orada dua ediyoruz. Bir ayetini sadece açıklayayım. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbi, takat getiremeyeceğimiz yükleri bizim üzerimize yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Va'fu anna, bize yardım et. Vaghfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bize merhamet et, bize acı. Fansurna alel kavmil kafirin. Kafirlere karşı bize yardım et Allah'ım diye miracın bir hediyesi olarak biz her zaman her vesileyle bu ayetleri okuyoruz. Bugün de işte miracın bu hediyesiyle kardeşlerimiz için dua ediyorum. Ya Rabbi, bu kardeşlerimize hafızlıklarını koruması konusunda yardım et ya Rabbi. Onlara yardım et. Kur'an'ı yaşama noktasında sadece yüzüne okumakla kalmayarak, sadece ezberleyerek kalmayarak onu anlamayı, yaşamayı hepimize nasip eyle ya Rabbi diye dua ediyoruz. Değerli kardeşlerim, hepinize bu güzel günün hatırasına, bu güzel günün, bu Miraç gününün, bu Miraç gününde, Miraç gecesinin gününde bu hafızlık merasiminin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hemen yanımızda komşu ilçemiz Soma'da göçük altında kalan şehit kardeşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Onların yakınlarına sabırlar diliyorum. O şehit olan kardeşlerimizden birisinin de çocuğu işte bu hafızlarımızın arasında, o da hafız oldu. Ne mutlu o şehidimize ki onun yavrusu Ömür boyunca babası için babasının amel defterinin açık kalmasına vesile olacak. Öyle buyurmuyor mu sevgili Peygamberimiz? Üç kişinin amel defteri ölse de açık kalır. Bunlardan birisi sadakayı cariye ile meşgul olan insanlar, sadaka vermiş, yardım yapmış, infak sahibi insanlar. Diyelim ki şu müesseseye yardımı dokundu ama vefat etti bir kardeşimizin. Onun amel defteri bu müessese dini mübine hizmet ettiği sürece açık kalıyor. Bir diğeri hayırlı evlat yetiştiren anne babalar. Hafızdan daha hayırlı bir evlat olur mu değerli kardeşlerim? Hafız, yürüyen Kur'an. Allah hepimize nasip eylesin. Her eve bir hafız nasip eylesin Cenab-ı Hak. Ben bunun için özellikle erkek çocuğu olan kardeşlerimizden rica ediyorum. Erkek Kur'an kurslarımıza çocuklarını yönlendirsinler. Oradan İmam Hatip liselerine, oradan ilahiyat fakültelerine. Bu mihraplarımızın hafız imamlara ihtiyacı var. Bu minberlerimizin hafız imamlarımıza, hatiplerimize ihtiyacı var. Onun için özellikle istirham ediyorum. Bugün İmam Hatip liselerinde, ilahiyat fakültelerinde öğrencilerimizin %20 kadarı ancak erkek öğrenci. Açığımız çok büyük. Onun için Kur'an-ı Kerim dersleri, seçmeli dersler var, siyer dersleri var. Oralarda öğretmenlik yapacak ilahiyat fakültesi mezunlarımıza ihtiyaçlarımız var. Bu yüzden sizlerden teveccüh bekliyorum. Hepinize bu günün rahmetinin hepinizin üzerine inmesini istiyorum. Ve son olarak Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Mehmet Görmez hocamızın selamlarını sizlere iletiyorum. Allah hayırlara vesile eylesin. Hepinizden razı olsun ve Cenab-ı Hak bu merasimimizi en güzel merasimlerle ileriki yıllarda da anmayı hepimize nasip eylesin diyorum. Hepinize şükranlarımızı arz ediyorum.
Teşekkür ediyoruz sevgili hocamıza, Ali Erbaş hocamıza. Evet, efendim bugün söz Allah'ın sözü, bu sözle bizi şereflendiren Allah'ın günü. O sözü dilimize, damağımıza, dudağımıza, nefesimize, sesimize, gırtlağımıza dokunduran, aklımıza indiren, kalbimize temas ettiren Rabbimizin o muhteşem nimet sofrasındayız.
Hafız delikanlıları, yavrularımızı görüyorsunuz. Bugün sadece 72 hafızdan bir kısmını görüyorsunuz. Bir başka kısmı da hanım hafızlarımız, hanım kızlarımız. Onların da ayrıca merasimi var ya da olacak. Aklınızda olsun. Muhterem hocalarım önde. Bir de küçük grubumuz var. Dikkatinizi çekmiştir. Minik gruplarımız, onlu yaş gruplarımızda hatmini tamamlayıp inşallah bu yıl hafızlık eğitimine başlayanlar. Ali Hocam'ın dikkat çektiği konuyu bir kez daha hatırlatıyorum. Hanım kızlarımız, hanımlar genellikle Kur'an'a çok daha ilgililer. Ama bu oranın %20'ye %80 olması değil, olsa olsa %50'ye 50 olmasını arzu ediyoruz. Bir o kadar da delikanlı erkek istiyoruz inşallah kurslarımıza. Çok şey değişti. Eski eğitim değil, artık yeni yöntemlerle çok güzel, şıkır şıkır, rengarenk, ahenkli eğitim metotları var. Bundan benden söylemesi. Şimdi Cemiyet Günü hafız öğrencilerinin okuyuşuna şahitlik edeceğiz. Hafız öğrencilerimiz okumasını bitirdiğinde bir sürpriz misafirimiz olacak. Yolda bekliyoruz. Ama şimdi bütün dikkatimizi hafız delikanlılara vereceğiz. Fil suresinden başlayarak grup grup okuyacaklar bize. Fil suresini İstanbul Sultanbeyli'den Yakup Aluç, Erzurum Tortum'dan Resul Petek, Erzurum Tortum'dan Okan Demirtaş, Afyonkarahisar Şuhut'tan Ahmet Özcan okuyacaklar bize.